Yani Trabzonspor Galatasaray maçının dizinin arkasında kalması çok önemli bir haberdir ve bir diziye geçirmiş olması hem totalde hem ABC bir grubunda bütün futbolu yöneten bütün futbol ailesinin çok ciddi bir uyarı olmalıdır. Bunu öncelikle bir altını çizeyim. Bugün itibariyle Fenerbahçe iyi maça iyi başladı. Yeni transferi merak ediliyordu. Hala bazı eksiklikleri var. Bazı oyuncuların sakatlığı, cezası, şusu busu. Biraz Musamba'nın da performansının merak edilmesi dışında 2023 Ağustos'tan beri de Samsunspor'u ilk defa yenebilir miyiz acaba? Dan başka da çok fazla gazlı bir durum yoktu Fenerbahçe taraftarında ama maçı izlemeye başladığı andan itibaren Fenerbahçe taraftarlarının en azından Musamba'dan, hareketli oyundan, ilk yarı itibariyle konuşuyorum, memnun olduklarını tahmin ediyorum. Fenerbahçe için benim açımdan sevindirici şey bir veya iki pozisyon, yani hatta 1,5 pozisyonla filan bitirdi şey Samsunspor. İlk yarıda bir kafa vuruşu var. Duran toptan gelen bir kafa vuruşu var.
Evet.
Bir de ikinci yarıda işte Levent galiba yanlış bir pas attı şeye. Yani geri yanlış kötü bir vuruş yaptı.
Muadil muadil.
Oyuncunun şutunda da Ederson biraz heyecan yaptırdı yani. O kadar. Onun dışında Samsun gibi bir takıma karşı zaman zaman oyun verse de hiç pozisyon vermedi. Bu sevindirici bir taraftı. Onun dışında Fenerbahçe'de transfer görüşmeleri var. Fenerbahçe'de tabii yaşadığı bir dönem var. O dönemin sonunda tekrar sahaya dönüşü var. Hepsini konuşacağız. Genel olarak değerlendirmemi istersen cumartesi favori Galatasaray. Ama Fenerbahçeliler bugünkü oyundan, hareketlilikten, yeni transferin performansından mutludurlar. Vallahi ben ilk yarıda beğendim. Sonra bir anda şey düşündüm yani acaba kapalı savunmaya yapamayacak mı dedim. Ama ikinci golde asistinde, ikinci golün asistinde kapalı savunmaya karşı da belki bir verimli olabileceği dönemler, verimli olabileceği sekanslar görebiliriz diye düşündüm. Benim beklediğimden daha az sprint attı. Biraz yani özellikle takım öne geçtikten sonra ve deplasmanlarda falan çok faydalı olacağını düşünüyorum. Bir de Lookman da gelirse eğer Fenerbahçe enteresan bir dört ön taraf olacak.
Serdar, oraya girmeden bir şey sormak istiyorum. Şimdi Musaba'nın geldiği mevki hücumun şimdilik sağ diye bakalım.
Buyur abi. Sağ ön sol önmüş oluyor. Evet.
Şimdi sağda kimler var normalde Fenerbahçe kadrosunda?
Ne var?
Nene var bir, Oğuz var iki.
O kadar. Oğuz var iki.
Oğuz var iki. Şimdi bu oyuncularla mukayese edersen nasıl bakarsın?
Abi Oğuz zaten herhalde gidecek.
Evet.
Yani CSKA Moskova'nın teklifini kabul etti Fenerbahçe. 6 milyon euro artı 650 bin euroyu.
Hı hı.
Oğuz gitmek isterse, Oğuz anlaşırsa zaten böyle bir girdisi olacak Fenerbahçe'nin. Eğer böyle bir Anlaşma olmazsa Oğuz'un Trabzonspor'a transferi de söz konusu. O zaman 6 milyon euro olmaz. Ama Oğuz Aydın'ın ben satılacağını düşünüyorum. Dolayısıyla orada kim vardı? Sene başında düşünelim. İrfan Can Kahveci vardı.
Evet.
Oğuz Aydın vardı. Nene vardı. Şimdi İrfan Can Kahveci artık yok. Ona da hayırlı olsun diyelim. Kasımpaşa'ya gitti. Şey yok. Oğuz Aydın büyük ihtimalle olmayacak. Yanı sıra orada Nene tek kalıyordu. Hani oraya bir transfer lazımdı. Birinci transfer olarak da ki çalkantılı günlerde de yapıldı o.
Evet.
Musaba transferi oraya yapıldı. Onun da aslında altını çizelim. Hocanın en çok istediği oyuncu falan gibisinden bir takım haberler okuduk. Birçok şeyden aslında hocanın maç öncesi açıklamalarında hoca demiş ki benim haberim yoktu. Sürpriz oldu ama iyi bir oyuncu aldık falan demiş. Yani bu tip eski tip numaralara gerek yok. Bir kere öncelikle onu söyleyeyim. Yani Fenerbahçe yönetiminde bu konuda eleştireyim yani. Hocanın en çok istediği oyuncuymuş da bilmem neymiş de filanlara gerek yok yani. Onun dışında şu anda Nene ile Musamba var gibi gözüküyor orada. Bugünün şartlarında.
Tatmin eder mi?
Yani eder. Ligde götürür. Sence etmez mi abi?
Yo, bana tatmin eder etmez bilmiyorum ama bir kere sayısal olarak gerekiyordu bir de farklı bir oyuncu gerekiyordu.
Musamba ve Nene fena değil. Evet.
Farklı bir oyuncu gerekiyordu.
Asensio çekeyim oraya.
Yani sadece dürt koştan ziyade mesela şimdi araya iki tane top attı.
Hı.
Biri rakip kesti, diğeri arkadaşı koşmadı. Ama kafada şey var. Yani araya oynamak falan da var yani. Sadece alayım, çalım, yatır kaldır gideyim veya dürt koş, vurayım bekin arkasına gideyim değil de biraz araya oynamak da var. Bugün olmadı belki ama en azından bu farklılık yaratabilir.
Yani Lookman, Duran, Musamba, Lookman, Duran, Asensio, Lookman, Duran, Asensio arkada Talisca gibi bir takım alternatifler oluştu.
Evet.
Oluşur Fenerbahçe'de Lookman gelirse. Lookman'ı santrafor'da düşünüyormuş hoca. Hani direkt 9'da oynatırım diyormuş. Biraz hareketli bir ön alan düşündüğünü anlıyorum. Yani Musamba, Lookman, Duran, işte arkalarında bazen Talisca, bazen Asensio. Yani şimdi Fenerbahçe bütün daha transfer dönemi var. Birçok şey değişir ama hani olası transferlerde şöyle bir kadro düşünün. Yani Ederson, Semedo, Skriniar, Beraldo, işte ismi geçiyor diye söyleyeyim. Levent, işte Edson Alvarez, Guendouzi, önlerinde diyelim ki Asensio, sağda Musamba, santrfor Duran, sol önde de Lookman. İkinci bir kadro kurayım kupa maçında mesela Mert Günok, Mert Müldür, Çağlar Söyüncü, Yiğit Efe, Archie Brown, Oosterwolde'yi sattığımızı varsayalım.
Oosterwolde, Archie Brown, evet.
İşte İsmail, Fred olabilir, İsmail Bartu olabilir. Önlerinde Talisca olabilir. Solda Kerem, sağda Nene. O zaman bir santrfor eksiğim var yani. Ya da Talisca'yı santrfor oynatırsın. Fred'i biraz 10 gibi kullanır. Orta sahaya Bartu atarsın. Fena bir 20, yani enteresan bir 20 kişilik kadron oluyor.
Yani içe sinebilecek bir iki takım çıkıyor Santfor hariç.
Aşağı yukarı bir 20 kişilik güzel kadron oluyor.
Evet, doğru.
Bu 20 kişilik kadroyla da hem UEFA'da ben buradan yani biraz farklı bir bakış açım var benim. Ben Türkiye Ligi'nde şampiyonluğun zor olduğunu düşünüyorum. Hala %70 Galatasaray diyorum. Hem 3 puan önde, hem ikinci maç onun sahasında, hem onun Galatasaray'ın odağı daha çok lig.
Deplasman var.
Galatasaray'da kendi kendine bir problem yaşaman 3 senelik şey var. Lobi kuvveti senden kuvvetli filan falan bir sürü bir sürü sebep var.
Özgüven var.
O yüzden ben UEFA'nın daha iyi bir hedef olacağını düşünüyorum UEFA Kupası'nın ya ve buna uygun bir kadrom olabilir aslında. Lookman'lı, Duran'lı, Asensio'lu, Kerem'li, Musambalı, kendine gelmiş Talisca'lı bir hücum hattıyla biraz kuvvetli savunmayla bunu yapabilirsin diye geliyor bana. Öyle bir şeyim, öyle bir yani Archie Brown da bir ay sonra dönecek gibi düşünüyorum. Hani ne olur olsun Levent tek sol bek kalmaz. Levent bence Archie'den önce önde bir sol bek ama hani verimli kullanma açısından söylüyorum. UEFA Avrupa Ligi'ni hedefleyebilirler. Ben onu biraz daha önde görüyorum şeyi. Hedef koyma açısından yani. Evet, şampiyonluk özleminin farkındayım. Ama Tüpraş Stadı'nda bir oynanacak UEFA Kupası finali de Fenerbahçe açısından, mevcut yönetim açısından, bütün cami açısından çok enteresan bir getiri sağlayabilir de görüyorum.